Herkese selam arkadaşlar, ben Eser. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun çekiyorum. Viking Valhalla Saga oyunu. Vikinglerin oyunu yani. Hemen oyuna başlayalım. Birinci bölüm. Berserker'i bul diyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like unutmayın. Biraz talim yapalım diyor. Bu arada arkadaşlar bundan sonra iki oyun bir seri diye yani bir videoda çıkacağız. Zapti Osman ve Viking Valhalla Saga. Bunu da buradan duyurusunu verelim. Sonra dükkana da bakacağız. Arkadaşlar bir dakika durun, videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden atımıza binelim. Neymiş? Avcıyı bulmalısın. Avcı orada. Ava mı çıkıyoruz dedi ve bölüm bitti arkadaşlar. İkinci bölümde benim yani telefon çok kasıyor. O ikinci bölüm geçince video kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Viking Valhalla Saga'nın ilk videosundayız. Odin adına bana yol göster. Batıya gitmelisin. Güneş taşı sana yol gösterecek. Güneş taşı. Kendine sadık savaşçılar bul.
Buradaymış. Ve bunu da aldık. Kendine sadık savaşçılar bul. Bu arada arkadaşlar Zapti Osmanlı bitti. Bundan sonra çekmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada evden farklı sesle gelirse kusura bakmayın. Hadi. Zengin olmaya hazır mısınız? Onlar da tabii oluruz dedi. Neden olmasın? Tekneye git. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız olun. Beğenin videoyu ve like atın. Ve bölüm bitti. Hemen yeni bölüme git diyelim. Bu bölümü de oynayacağız. Arkadaşlar şu bir gitsin, video kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar bir şey yapsın, video kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bölüme git. Evet arkadaşlar çiftçiliğe baskın yap diyor.
Hücum. Bu arada arkadaşlar 250 kılıcı alacağım. Merak etmeyin. Kılıcı göstereceğim ben size. Zaten bu videonun bu son bölümü. Ve ganimetleri ele geçir. Burada mı? Evet, burada. Gemiye geri dön. Dönelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu oyunu hemen yayınlayacağım. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir daha tarih oyunu buldum. Adı Osman Gazi. Daha bugün güncelleme geldi, yeni bölüm. 64 bölüm oyun oldu oyunda. Ve bu bölümde bitti. İsterseniz arkadaşlar ne kadar altınımız oldu bakalım. 12 tane ama 9-10 tane 5 taneymiş.
Ben buradan bizi artı birlik. Artı birlik kılıç. Ben şunu alacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik olalım. Eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.